Biz bugün oyuncaklarla oynuyoruz. Hadi başla anne.
Başladım. Ne oynuyorsun? Hemen bebeğe iğne mi yapıyorsun o da? E insan bir ağzına bakardı, karnını dinlerdi. Bebek acıyor.
Acıyor mu? Şu
Bir şey olmaz. Sen iğneden korkuyor musun? Emin misin? Nasıl ağlıyorsun iğne yaparlarken?
ayamıyorum.
Ha, emin misin? Sen güçlü kız mısın?
Dün akşam ya saylanmıştı.
Nasıl ağlamıştın? <laughs>
Duydun mu? Ayamadım.
Evet. Ama sürekli iğne yapılır mı ya?
Ya.
Biraz karnını dinle.
Yaş.
Ha, oradan mı veriyorsun ilacı? Hmm, tamam.
İç bakalım ilacını. İçtin mi?
Evet.
Ama birazcık daha vereyim. Bu kadar biraz oluyor mu?
O kadar ilaç olmaması lazım aslında. Bence kanını al. Buradan kanını laboratuvara yolla.
Tamam, sen yavaş ol onu.
Tamam, ben laboratuvar olacağım.
Sen yaparsın. Anne şunu tutar mısın?
Tutarım.
Sonra da bunu laboratuvar olsun.
Tamam, ben bakacağım. Sen o sırada da bebeğin ağzına bakarsın, karnını dinlersin. Tamam mı? Tamam, yeter o kadarcık. Ben bunu götüreyim laboratuvara. Sen şimdi bebeğin karnını dinle. Karn hep iğne yapılmaz ama bebeğe. Bu serumu da çıkart. Şimdi bebeğin karnına bak bakalım.
Al laboratuvar.
Aldım ben. Şimdi ne yapacağım? Şurup mu vereceğim? Şimdi ne yapacağım? <laughs> Ne yapıyorsun? Sivilceler için krem sürüyorsun. <laughs>
Kanında da çıkmış.
Ee, bununla ne yapacaksın? Arkasında dinle.
Bu da şu ağzına baktık mı? Açmıyor mu ağzını? Söyle nasıl yapacağını onu anlat. Ha, bir şey yokmuş. Kulağına da bak.
Karnı var.
Ne varmış kulağında?
Kaş.
Gaz. <laughs> Kulakta gaz olur. <laughs> Sonra ne var? Dişini mi çekeceksin? Dişleri mi çürümüş? Neden dişleri çürümüş?
İşte bu canım.
Fırçalamış. Peki ne yemiş de çürümüş?
Çocuk.
Çikolata mı?
Evet. Çikolata.
Aa, ağlayacak. Ne yapıyor? <laughs>
<laughs>
Aa, bebek ağlıyor. Çok yazık bebeğe. Böyle doktor mu olur? Hiç kimse gelmez sana. <laughs> Ateşine baktın mı doktor?
Evet.
Yok, bakmadı. Burada.
Tamam.
Böyle tut onu, yardım et. Bebek ya o. Ne oldu? Ateşi mi var? O zaman iğne yapmalısın. Serum mu takacağım? Hı?
Ne? Benim çoktan çünkü arayacağım ben.
Biraz ağlayabilir. Nasıl ağlayacak? <laughs>
Öyle bakın.
Ada gibi ağla. <laughs> Sen yap onu.
Aya, yine yapmıyorum.
Ee, ağlamayayım. İğne yapmıyor mu?
Şimdi aya.
Şimdi ağlayayım. Ee,
Yine dokunmadım da.
<laughs> ne yapıyorsun sen? İğne böyle şey mi yapıyorsun? Ha, tamam. Ne zaman iğne yapacaksın? Ne veriyorsun ona? Röntgenini çektin mi bebeğin?
Ee,
Çekseydin bakalım karnında bir gaz var mı? Çek karnını.
Bu kaş var.
Ne var?
Kaş.
Gaz var. Ne yapacağız şimdi?
Karnında çikolata.
Ne yapacağız? Şurup mu vereceğim? E, ama hep iğne yapıyorsun. Bu bebek hep iğne. Şurup mu veriyor? Tamam.
Evet, laboratuvar sonuçlarımız da gelmiş. Bebekte birazcık enfeksiyon varmış. İlaç yazar mısın artık? Teşekkürler. Gidebilir miyiz? Görüşürüz. Bay bay. Bay bay yap sen de.
Şimdi.